Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili akrep burçları, yükselen akrep ve tabii ki ay burcu akrep olanlar. 22-29 Eylül haftası kahve falınızda neler var sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Şuradaki görsel şimdi ilgimi çekti bunları söylerken. Sanki bir şey size yapışmış ve arkanızdan çekeliyor bir sıkıntı. Ama nasıl bir sıkıntı tabii. Burada şunu bir bakacağız sonrasında. Umarım unutmam. <laughs> Söylüyorum özellikle çünkü gördüğüm gibi, yoksa orayı atlayabiliyorum. Nasıl bir hafta sorusunun cevabı arkadaşlar. Şöyle sizlere güzel bir hafta sizi bekliyor. Net olarak bunu söyleyebilirim. Ufak tefek konular, mevzular var tabii ki. Her hafta olabilir diyelim. Şimdi maddi kaynaklar şurası gene gördüğünüz gibi karartılı bir bölüm, nedir ne değildir aslında. Şimdi bu maddi kaynaklar dediğimiz alan biliyorsunuz çalışanlar için iş hayatınız, çalışmayanlar için de maddi konularla alakalı olan alan. Hanenizdeki parasal konular diyelim. Şimdi pazartesi hiçbir şey yok. Gayet temiz diyebileceğim. Salı günü güzel bir sevinç gözyaşınız var. Yani bu ne demek? Keyif alacağınız, İş yerinizde bir iş bitirmek, yeni işe başlamak, parasal konularda güzel haber almak anlamına gelir. Bu güzel görsellerde temiz kalp görselinde de çıkmış zaten. Ama çarşamba günü bir konu, bir mevzu önünüzde. Şimdi burada bir kişiyle tartıştığınız görünüyor. Yani buradaki tartışma aslında sisli puslu bir alan. Yani bazı belirsizliklerin olduğu iş ya da para meseleleri. Eğer bir kişi olarak değerlendirecek olursam da karşınızdaki kişinin tüylerini diken diken eden bir konu olmuş. Burada sanki sizden bir talepte bulunuyor. Hemen arkanızda bir çivi var. Şimdi çivi diyeceksiniz, ne demek? Şimdi kafanızın tam arkasında olduğu için aslında bir konuda can sıkıcı bir durum. Ve bu can sıkıcı durum aslında sizin de içinde olduğunuz bir konuyu ifade ediyor bana. Aslında burada şöyle bir uyarı da yapmam lazım. İş özellikle çalışanlar için saklanan bir konu varsa dikkatli olun derim. Sakladığınız bir konu olabilir belki. Ya da işte sonra hallederim dediğiniz bir konu. Çarşamba özellikle bir anda önünüze çıkan bir konu var. Karşınızdaki kişinin tüylerinin diken diken olması, sinirlendiği, öfkelendiği bir konuda önünüze çıkacağını, bazı sorunlar yaratabileceğini gösteriyor. Şimdi kafaların üstü de tamamen karartılı olduğu için fikirsel olarak anlaşamadığınız bir kişiyle tartışabilirsiniz. Burada bir iş yerinde çalışma ve başkalarının parasıyla alakalı bir konu gündeminize gelebilir görselleri de var. Hiç çıktık bunun içinden, çalışmıyorsunuz. Hanenizde maddi konularla alakalı bir konu ve hanede sinirli bir kişiyle çatışma yaşayabilirsiniz görselleri var.
Şimdi sanki yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik gibi bir konu da görünüyor. Çünkü akabinde Perşembe günü o sıkıntı gidiyor. Bir anda yerini bir ferahlama, rahatlama bırakmış görsellerinde çıkıyor. Fakat siz şurada Cuma günü özellikle o tarafa doğru bakar ve kafanızda bazı ikilemler var görselinde çıkıyorsunuz. Yani çarşamba günü yaşanan aksilikler diyelim biz buna. <clears throat> Perşembe günü temizleniyor ama siz burada bir şeye takılırsınız arkadaşlar. Ve kafanızda sanki iletişim beklentisi, bir haber alma, bir konuya nokta koyma, bir de böyle hani altta da bir oynak zemin görseli var. Hani bulunduğunuz yeri sabitleme, yere sağlam basma gibi bir istek, bir arzu olacak. Burada da gene aynı şekilde aslında bir temizlik, bir rahatlık, bir ferahlık var hafta sonuna doğru. Fakat şuradaki kum saatine benzeyen görsel, bu konu, bu mevzu, evet bir rahatlamışlık var ama altındaki konuyu mu araştırıyorsunuz? İşte bu nereden çıktığı mı araştırıyorsunuz? Burada kafanıza takılan bir mevzuda birilerine süre vereceksiniz. Şu saate kadar dur bakalım ne yapacak der gibi. Burada güvensiz olunan bir kişiyle yaşanacak bir polemik de olabilir arkadaşlar. Yani o alan biraz haftanın ana konusu gibi görünüyor. İlişkilerde neler var ya da hanenizde bu hafta neler yaşanacak? Şimdi ilişkilerde sinirli olduğunuz bir konuyla pazartesi aslında başlıyor diyebiliriz. Burada bir yol başında görsellerinde çıkıyorsunuz. Bir şeylere başlamak istiyorsunuz. Önünüzde küçülmüş bir kişi var. Sizinle iddialaşan ya da inatlaşan bir kişi gibi görünüyor. Ayağı dışarıya çıkmış görsellerinde çıkıyor. Yani ilişkilerde yardım beklentisi olmayabilir ya da hanede başlamak istediğiniz bir işle alakalı destek beklentisi olmayabilir. Biraz sinirlenmiş bu kişiye görsellerinde çıkıyorsunuz. Üstünüz temiz, kendi başınıza halledeceğiniz bir konu olabilir. Ama eğer bir ilişki ise mevzunuz, karşınızdaki kişi hem gözünüzde küçülüyor hem de uzuyor. Böyle ayağını dışarıya atmış, ben gider der gibi de çıkıyor. Askıda kalma salı günü ne yapacağız, ne edeceğiz, noktalamamız lazım. Biraz da üzgün görünüyorsunuz. Şimdi birisi yardım edecek de size yardım etmiyor mu diye düşünüyorum. Evet, etmiyor ve bu etmediği için de beklentileriniz karşılanmadığı için üzgün olabilirsiniz. Bu ilişkilerde de gene aynı şekilde beklentilerin karşılanmamasından dolayı bir üzgünlüğü ifade eder. Havada askıda kalmış ve boş görsellerinde çıkıyorsunuz. Yani karar veremediğiniz bir konu ve bu konuyla alakalı uğraşacağınız bir salı günü var diyebiliriz aslında. Çarşamba temiz, perşembe gene aynı şekilde bu ilişki konuları daha çok yoğun. Hani annenizle ilişki, babanızla ilişki de olabilir ama genel hatlarıyla baktığım zaman aslında aşk ilişkilerine daha çok yatkın görünüyor.
Öncesinde gitmek istediğiniz bir yola perşembe günü aktif bir şekilde hızlıca gidebilirsiniz. Burada noktalamak istediğiniz gene bir konu var. Çok askıda yalnız arkadaşlar. Yani havada kalmış bir konu. Hani bırakayım mı bırakmayayım mı, vazgeçeyim mi geçmeyeyim mi der gibi bir görselde çıkıyor. Biraz kafa karışıklığınız duygusal anlamda bu hafta olabilir bana ifade etti. Kapatamıyorsunuz çünkü o da askıda kalıyor. Karar veremiyorsunuz görselleri var. Ve aslında cumartesi günü dikkat ederseniz böyle sizi kavramış bir alan var. Şimdi bu alan bir kişinin sizi tutmaya çalışmasını da ifade ediyor. Aynı zamanda çevrenizde bazı düzeltemediğiniz konulardan dolayı bulunduğunuz alandan kaçmak istediğinizi, uzaklaşmak istediğinizi de gösteriyor. Burada ilişkilerde mesafe koymak diyebilirsiniz. Hanede yaşanan bir gerginliğe mesafe koyup kendinizi dışarıya atmak diyebilirsiniz. Çünkü sanki şey var. Hani sürahi dolmuş, taşmış artık. Bir şeylere tahammülle alakalı da sıkıntı var burada. Bir yola, başka bir alana geçme özellikle cumartesi, pazar çok temizleyecek, sizi rahatlatacak, içinizdeki o sıkıntıyı da atacağınız bir alan olarak görünüyor. Belki de diyeceksiniz yürüyeceğim hani. Ama rahatlatıyor ve burada bir ampul ışıkla birlikte aslında bu konu, bu mevzuları geride bırakacağınızı düşünüyorum. Bu kişi kim ise bu hafta zorlar arkadaşlar. Şöyle dışarıdan bir sevinç gözyaşı görselleri vardı. Bu dışarıdan dediğimiz alanda aslında kendi oturduğunuz hanenin dışında bir kişiden güzel bir haber, gelişme duyacağınız anlamına gelir. Şimdi şu tarafta temin böyle sizi tutan, bırakamadığınız, çekeleyen yer iş alanıymış. İş alanıyla alakalı bakın, gelecekle alakalı kafanızda bazı sisli puslu konular var. Özellikle iş yerinden A harfi olan bir kişi sanki kendini korumak adına aslında sizi biraz böyle dışarıda bırakıyor ya da siz bu kişiye mesafe koyuyorsunuz gibi düşünün. Burada da çünkü aynı görsellerde böyle diken diken olmuş bir kişi sanki etrafı karıştıracak. Yolunuzu kapatıyor yani. Bu kişiye dikkat edin. Ayrılmak istiyorsunuz ama kafanızda da bitirmeniz gereken bazı şeyler var. Bu hafta ben anladığım kadarıyla iş ve para konularında çevrenizdeki insanların fesatlığına dikkat edin arkadaşlar. Şimdi ilişkilerde şu bir kere hanede bir para konusu tartışmaya açık. Bir kişinin harcadığı paradan dolayı tartışma yaşanabilir. Ama ilişkiler olarak değerlendirecek olursam karşınızdaki kişinin aynı şekilde işiyle gücüyle de alakalı kafasında uzattığı, ötelediği konular, mevzular yine gündeminize gelebilir. Kenara çekilmiş ve kendi alanınızı temiz tutmaya çalışıyorsunuz. Hani dert senin derdi değil de tamam ya çözülür biraz zaman der gibi çıkıyorsunuz ama karşınızdaki kişi çok bıdı bıdıcı birisi yani hep durup durup aynı konuları size anlatır. Siz de dinlemeye çalışıyorsunuz arkadaşlar.
Evet, gördüklerim bu şekildeydi. Güzel dediğim, iyi dediğim her şey önümüze geçsin, çıksın. Kötüleri de evrene gönderelim. Güzel bir hafta diliyorum tabii ki. Sağlıklı, sıhhatli, huzurlu geçsin arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınız da benim için çok kıymetli. Onlarla ilgili de çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.